Merhaba arkadaşlar, bugün size cari hesap kartı nasıl açılır bunu göstermek istiyorum. İlgili ekranımızın ismi B A S T sıfır iki. Müşteri ana kayıtları ekranı. Burada artı butonu her zaman yeni bir kart açmamızı ister. Yani biz aslında e, müşteri mi, tedarikçi mi, hem müşteri hem tedarikçi mi, hangi tipte bir kart açacağız? Yani kayıt tipimizi seçerek ilerleyelim. E, bu kart tipimiz hem müşteri hem de tedarikçi olsun. Vergi numaramızı giriyoruz. Devam etmek istiyorum diyorum. Burada şöyle diyelim. Para birimimi seçiyorum. Burada arkadaşlar aslında koyu renkteki alanlar zorunlu alanlardır. Yani bu alanları doldurmazsanız diğer yapacağınız, yani uygulamalardaki işlemleriniz doğru işlememiş olur ve hata alırsınız. Dolayısıyla tüm ekranlarımızı dolduruyoruz. Burada önemli olan şu, hesap tipi aslında e, biz en başta hem müşteri hem tedarikçidir dedik. Fakat aslında ağırlıklı bir çalışma şeklimiz vardır. Yani ağırlıklı çalışma şeklimiz, eğer müşteri olarak çalışacaksak müşteri diyebiliriz burada. Ee, bakın şöyle ana ve ara hesap yazarak ilerlediğimizde bu adaya, yani bu müşteri ve tedarikçiye ait hesap planındaki kaydını otomatikman oluşturacaktır yan defter olarak. K D V anahtarını giriyorum. Ödeme koşulu, müşteri olarak ödeme koşulu ve tedarikçi olarak ödeme koşullarını dolduruyorum. Vergi dairesini girdim. Eğer bakın şu sekmelerden ne kadar çok e, bilgi girerseniz o kadar çok diğer uygulamalarda karşınıza kolaylık olarak çıkacak. Eğer buraları doldurmadığınız sürece, atıyorum nakitakışı çalıştırdığınızda banka isminiz yoksa otomatik olarak bu adalet şirketine e, ödeme yaparken I B A N'ınız boş olarak çıkacağı için tekrardan size bir iş yükü doğuracaktır. Banka ismimi giriyorum. Burada sadece banka ismi ve I B A N'ı yeterli olur. Burayı doldurmanız yeterlidir. Ben şu an doldurmak istemiyorum.
Ve hata aldım zaten tam olarak doldurmadığım için. Bakın burada adres kısmında eğer e, farklı bir adresi varsa yani müşterinin buraya insert'te ekleyebiliyorsunuz. Örnek veriyorum. Adalet Sarıgazi Depo. Burada Sarıgazi adresini yazarım. Adaletin Mersin Showroom. Burada Mersin adresini yazarım. Yani aslında bu e, müşteri ve tedarikçiye fatura ve irsaliye keserken size e, alanlarda bu adreslerden hangisine kesmek istiyorsun diye bir soru soracağı için eğer varsa bu müşteri ve tedarikçinin farklı farklı lokasyonlarda adresleri buralara eklemeniz faydalı olacak. Şu ilgili kişi alanı aslında e, önemli. Neden? Bu artı butonuyla beraber diyelim bir satış personeli kaydetmek istiyorum. Yani burada departman, satış departmanı olsun, pozisyon sorumlu olsun. Bakın e, burada kişi detaylarını eklediğim zaman e-maili, telefon numarası gibi bilgileri eklediğim zaman grubunu seçelim. Burada ilgili kişiler listesine gelir. Yani buraya isterseniz e, artı butonuyla muhasebe, kalite kontrol, satın alma, genel müdür gibi bu firmaya ait tüm ilgili kişilerin listesini ekleyebilirsiniz. Eğer varsa standart bir indiriminiz burada e, bu cariye ben her zaman indirim yaparım diyebilirsiniz. Ya da bir bir iki bin yirmi beş tarihi ile otuz bir on iki iki bin yirmi beş tarihleri arasında indirim yapabilirim. Yani indirim tanımlarsam faturayı keserken de indirim kodu size seçenek olarak çıkacaktır anlamını taşıyor. Eğer varsa bu tedarikçi veya müşteri her zaman şu malzemeleri kullanır diyebilirsiniz. Örnek veriyorum. Priz. Insert'le devamında getirebilirsiniz. Yani ben bu tedarikçi veya müşteriden her zaman bunları alırım veya bunları satarım diyebilirsiniz. Eğer bu tedarikçi veya müşteri standart bir nakliyeci kullanıyorsa, örnek veriyorum her zaman Aras Kargo'yu kullanıyor.
Şu an burada tedarikçimi bulamadım tabii. Eğer varsa nakliyeci bilgisi de ekleyebilirsiniz. Genel olarak e, cari kart nasıl açılır bu şekilde göstermeye çalıştım. Tabii ki çok daha detaylı e, burada sekmeler var. Yani dilerseniz elinizde var olan bilgileri buraya yazabilirsiniz. Daha sonra e, düzenleyebilirsiniz. Ama temel olarak e, olması gereken, yani bir fatura kesmek için ya da satın alma faturası girmek için temel olarak mutlaka e, banka, şu sekmelerden geri geliyorum. Genel bilgilerdeki bakın para birimi, dil, müşterinin veya tedarikçinin para birimi, muhasebe kodları, vergi numarası, vergi dairesi ki olmazsa olmaz. Bu bilgileri tam olarak doldurmanız gerekiyor. Daha sonra artı butonuyla kaydediyorsunuz. Şu anda benden posta kodu istedi. Posta kodunu örnek olarak yazdım. Devam etmek istiyorum diyorum. I B A N'ımın geçersiz olduğunu söylüyor. Evet biliyorum. Evet diyorum. Banka numaramı girmemi istiyor. Malzeme girdiğim için bakın şu alanları silmem gerekiyor Delete'la. Hata veriyor bana şu anda. Şu anda bu carimi kaydetmiş oldum. Evet. Arkadaşlar bu şekilde kısaca anlattım. Tabii ki siz daha çok veriyi girerseniz daha çok işiniz kolaylaşır. Hepinize teşekkür ederim.